Bir de alsat yapmak için yani ayrı bir finansal okuryazarlık lazım değil mi? O çok zor.
Ya vallahi şöyle söyleyeyim. Ben yıllardan beri bu...
Mesela siz bu işi biliyorsunuz, yapabiliyor musunuz?
Evet. Hayır, onu söyleyeceğim ben size.
Ha.
Ben yıllardan beri bu işin içindeyim. 14 yaşından beri bu işin içindeyim. Türkiye'nin en büyük şirketlerinde çalışan bu işin üstadlarıyla beraberim.
Hı hı.
Hepsinde tek söylediği şey al sat daima şeye kazandırır. Aracı kuruma, borsa şirketine, bankaya kazandırır.
Hı.
Tutan kazanır. Al satta para kazanılmaz. Gayrimenkulde de öyle, başka şeyde. Kısa vadede kazanıyor gibi olursunuz.
Hı hı.
Yani aldınız, sattınız, aldınız, sattınız, çok kazandınız.
Hı.
Ondan sonra bir artıyor. Arkasından bakıyorsunuz. Yani endeks 1500'dü bundan. 2 yıl önce siz 1500'den alıp 1600'e sattınız. 3 kez 4 kez çok para kazandınız diyelim. Sonra bir fırladı, bugün 5500'e gitti. Hiçbir şeyiniz kalmadı. Her şey, elinizdeki mallar uçtu gitti. Dolayısıyla bu işi yapanlar da al sat yaparak para kazanacağını bilir. Tutar. Bunu en iyisi Warren Buffett'tır. Warren Buffett 35 yıldır bilmem ne hissesi tutuyor. 40 yıldır Coca-Cola tutuyor. Bu adam aptal mı? Dünyanın en akıllı adamı. Akıllı adamları kopyalamak lazım. Ben dünyada al sat yaparak para <laughs> kazanan kimseyi görmedim. Hep parasını kaybeden insanlara rastlıyorum.
Yani anlık belki kazanıyor dediğiniz gibi.
Anlık kazanıyor, sonra hepsi gidiyor bir yerde. Ama öbür türlü tutan adam, çünkü o şeyleri bilemezsiniz. Bir pandemi olur, bir darbe olur, bir savaş olur, oluyor, hepsi olur.
Savaş olur ki oldu işte.
Bilemezsiniz ki.
Evet.
Bugün bakın en iyi şirketi örnek vereyim. En iyi şirketi alın. Tüpraş diyelim mesela, bir Koç grubu şirketi diye söylüyorum. Ya bugün darbe olsun, savaş olsun, Allah korusun bir şey olsun. Bu kağıt yarı yarıya düşebilir. Üçte bire düşebilir. Bunu bilemezsiniz çünkü.
Evet. Ki oluyor.
Ama onu oluyor. Ama onu tutarsanız 5 yıl sonra o zirveyi tekrar görecek ve siz acayip para kazanacaksınız.